De yetişiyor. Bunun yemeği oluyor, pancarı oluyor, çorbası oluyor, kavurması oluyor. Evet sevgili seyirciler, bostan karıkları yapılmış. Bu karıkların içerisine dikiliyor ürünler. Belki de dikildi galiba. Ama daha henüz çıkmamış ortaya, dikilmiş olsa da bile. Evet, şu an yazılardan çekiyorum. Karşısı düz çam. Evet, şu an yazılardayız. Burası Kiraz'ın Hüseyin'in bahçe bostanın hemen yanın tarafı. Eşek de onun galiba, yağmurda ıslanmış iyice. Sesli yine ve kendini bir tanıt bakalım, millet tanısın.
Ha. Ben Hüseyin Tepe'den. Bu bahçenin sahibi. Ne ararsan var burada.
Ne ağaçları var mesela bahçede?
Elma, armut, kayısı, kiraz, vişne, çilek,
Fındık.
fındık, kestane, klambo, tut.
Tut.
Hepsi meyve veriyor mu peki bunları?
Hepsi veriyor.
Hepsi kestane ne?
Ha.
Oluyor yani.
Ha, klambo.